Evet, bugün yeni videomuzda yine farklı bir deste yaptık. Lig kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Siz de istediğiniz desteleri, hangi desteği oynayayım, hangi desteğiyle lig kasayım, hangilerini istiyorsanız yorum kısmına yazın. Bir de o beğeni tuşunu bir şeyler yapın ona da. En azından kanalımızın aktifliği ve canlılığı olsun diyorum. Başlıyorum oyuna. Oyuna geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Biri demiş ki, abi hayattan öğrendiğin en güzel şey ne? İyi mi kötü mü bilmiyorum ama şunu öğrendim ben hayatta. Şuna eminim yani. Şunun doğru olduğuna eminim. Bu hayatta herkesin herkese karşı söyleyecek bir sözü var. Eleştirisi var. Ne kadar başarılı olursan ol, bir şeyi ne kadar iyi yaparsan yap, herkes herkese karşı bir şey buluyor. Bir eleştiri yapıyor. O yüzden bir şeyde haklıysanız veya bir şey doğru yaptığınızı düşünüyorsanız gerisi çok umrunuzda olmasın yani. Kimseyi takmayın. Önemli de değil. Neyse. Yine birazcık gerildik. Neden bu kadar sinirlendim bilmiyorum ama devam edelim. Gerçekten çok garip yani hayat. Yani sebebini bilmiyorum ama bu durum beni sinir ediyor. Gel kanka. Pekka geliyor soldan. Pekka'ya bir şey atmam lazım. 7 iksirim dolması gerekiyor. O büyücü de geldi. Nasıl bir deste yaptın kanka ya? Ciddi misin? Yine kafam başka bir şey takıldı. Yenileceğiz mi? Vur ya, bir kere daha vur, ne olacak? Yine kafam başka bir konuya gitti. Bir yoruma gitti. Böyle kafam başka bir şeydeyken de oyun oynamak çok zor oluyor benim için. Sevmiyorum yani. Abi bu nasıl bir destedir ya? Gözünü seveyim. Yani ciddi misin? Sana 3 taçı vermem ama ben sana söyleyeyim. Ondan emin ol da. Bunu kafana bir yaz da. Hadi, hadi, hadi.
Sana 3 taçı vermem demiştim kanka. Haberin olsun yani. Devam. Çok soğukkanlı oynadım. Çok sinirli, gergin oynadım ama aldık bunu da rahat bir şekilde. Bazen böyle videoda olduğumu unutuyorum <laughs> videolarda. Hiçbir şey konuşmuyorum böyle. Sadece oyuna bakıyorum, odaklanıyorum. Olur, hepsi olur yani. Bir şey konuşmak gerekiyor mu videoda? Ondan da çok emin değilim. Bence boş konuşmadığımız sürece bir sıkıntı yok. Bana diyorlar bazen videoların işte çok sıkıcı. Ya ben bar komedyeni değilim. Burada hani habire size bir şeyler anlatacak veya sizi güldürecek değişik değişik hareketler yapacak. O karakterde bir insan değilim yani. Gidip YouTube'dan bir sürü insan var. İstediğinizi izleyebilirsiniz. Komik olduğunu düşünüyorsanız onların. İzleyin yani, ne olacak? Okçular çok emoji atıyorsun ya. Ben atmaya başlamayayım. Ben atmaya başlamayayım yani. Gel kanka. <laughs> Ya bende de var onlardan. Bende Allah. Ne yaptım lan? <laughs> Sinirden emoji atayım derken oduncuya attım ya. Vursan oraya şövalye biraz. Of. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Oku mecbur atacağım. Abi iki kere 3 olacak. 3 3. 3 kere vurmadı Allah'tan. Vurdu gerçi de biraz. Ya çekme gözünü seveyim ya. 1. Oo, çok iyi aldık orayı ya. Temiz. Hop. Şu hareketi. Aa hadi. Abi tutmam lazım onu. Yoksa kaleye almasın bize de. Tamam yeter. Bir şey var ama atacak o oraya.
Atamadı. <laughs> Desteği merak edenler, desteği tabii ben kendim değiştiriyorum hep desteleri. Meta bir deste aslında. Balıkçı falan var bu destede. İşte balıkçı yerine şövalye koyduk. Ne vardı başka? Göreyim bir desteği, hatırlayacağım. İşte balıkçı yerine şövalye koydum. Bir şey daha vardı. Onu da değiştirdim. Ha, kar topu vardı. Onun yerine de çarpma koyduk. Bu şekilde desteleri değiştiriyorum. Farklı destelerle oynuyorum. Gidip de böyle şey almıyorum sizin için. Ne derler ona? Gidip de böyle çok kullanılan en iyi desteler falan sitelerden deste bakmıyorum. Videolardan deste bakmıyorum. Kafama göre oynuyorum işte. Video en azından farklı olsun, güzel olsun. Eğlenceli olsun, en azından farklı destelerle de oynanabileceğini göstereyim istiyorum. Bu şekilde yapıyoruz. İyidir yani, <laughs> iyi olduğunu düşünüyorum. İnşallah yanlış düşünmüyorumdur. Size bir çarpma. Ligimiz düşük. Bilerek düşük. Çünkü ben oynamadım oyunu. Lig sıfırlandığında. Dedim ki beraber oynarız. Lig kasılır. Kasarız. Hani millet şey yazıyor ya. Artiste bak. Birinci ligdeki adamları yeniyor falan filan. Kanka biliyorum yani. Birinci ligde olduklarını onların. Hani video olsun diye bekledim. Bu şekilde. Oo. Sende de neler neler varmış ya. Bunu atmam lazım oraya. Hop. Alacak ama oraya. Artık vurur musun şuna ya? Balonla geleceğim ona da. Biraz erken. Biraz erken. Tamam, çok güzel. Büyücüyü alırız. Sıkıntı yok onda. Hatta şöyle yapayım ben direkt. Ekranda gitmese çok güzel olacak da işte. Aldım orayı. Biz de oraya aldık. Çok güzel. Büyücü demişim, cadıymış lan o. Abi benim gözler de gittiyse bu yaşta. Şu taça bile zorlamışık yani. Haydi, haydi. Bir, iki, çok güzel.
Oduncu süpersin. Ama buna da yenilmeyeyim ya. Cidden cadı spawnı, cadı spawnı. Şöyle bir balonu saldım. Oku da attım. Haydi. Ah! Abi bekledim biliyor musun ya? Senin ben. Çarpma gerekiyor muydu oraya tam bilmiyorum ama. <clears throat> Atayım dedim. Çok güzel bir ok geldi oradan. Her şeyini boşa atıyor. O da güzel, o da güzel. O da güzel hikaye. Ya yemin ediyorum var ya. Güzel. Bu videoyu sevdim. Desteği sevdim daha doğrusu. Başlayalım bakalım. Şu hızlısından mı yapalım ya? Hızlısından bir başlangıç yapalım değil mi? Ne olacak? Oo, çok iyi. İkinciyi de vurdu da işte. Şey yetmedi be hocam. Gücü yetmedi. Ya hocam, sizin çocuk çok akıllı da çalışmıyor ya. O tripler var değil mi? Hocaya alanları. Hocam sizin çocuk var ya, of, görmeniz lazım. Şu sosyal medyada şeyleri hiç sevmiyorum ya. Okul paylaşımları falan. Okul esprileri veya öğrenci şeyleri. Hiç sevmiyorum ya. Büyüyün abi azıcık. Öğrenci dediğim adam üretir, yapar, çalışır, farklı şeyler yapar. Komik olmayan saçma salak espriler, mizahlar. Biz de kara mizah falan sevmiyoruz yani. <laughs> Öyle de anlaşılmasın. Ama ya kara mizah da severim de işte Türkiye'de biraz sıkıntı kara mizah. Bırak bu ayakları gözünü seveyim ya kanka.
İyi, bombayı oraya düşürdüm. Ben sana geleceğim şimdi. Bu da var ya tam kanser ya. Hayır. Gir oraya, gir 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 gir. Ya bunu da yenilirsem artık çıkacağım oyundan ha. Beni sinir etmeyin. Oo, çok güzel. Onu yanlış attın sen, şimdi ne olacak? Ya bu bir de şeye vuruyor değil mi? Kuleye vuruyor. Ne kadar kanser ya. Yemin ediyorum var ya. Balonu yetiştirir miyim abi? Kaçırdın o roketi. <laughs> Bir de roket de koymuş ya. Tam sığır bu ha. Bak, nickname'i ile şeyi de aynı. Klanı da aynı. At, roketin var zaten senin, atsana. Dalga mı geçiyorum benimle? He şöyle ya. Ben de ki ben kötü oyuncuyum de. Hem roket hem klanım aynı hem klanımın ismi ayrı. <laughs> Neyse. Asıl bunları yeneceksin, ağlatacaksın da işte. Bakmayın. Öyle kafaya dönük oynuyoruz. Muhabbet olsun diye oynuyoruz. Video olsun diye oynuyoruz. Hepinizi seviyorum. Sinirler gerilmeden kapayalım videoyu. Dediğim gibi yorumlar kısmında buluşalım. İstediğiniz desteği yazın. Ben de lig kasmaya çalışayım o ara. Farklı muhabbet de ederiz video içinde. Oyun olmaz. Farklı muhabbet olur. Hepsini anlatırız, konuşuruz. Şimdilik hepinizi seviyorum. Görüşürüz, bay bay.